Kitabımı unutmuşum da.
Ee, Tolga, bir konuşalım mı abi?
Ne konuşacağız?
Yani saatlerdir odandan çıkmıyorsun. Gelirken de beraber dönmek istemedin. Kaçabilirsin tabii istediğin kadar ama bir noktada konuşacağız biliyorsun.
Hangi konuyu?
Hangi konu olacak? Yasmin'i.
Olur peki.
Oğulcan'ın annesinin dediği kulüpte doğru mu, sen Yasmin'e mi aşıksın?
Yani öyle aşk falan demeyelim tabii de. Hoşlanıyordum bir zamanlar. Da bunun bir önemi yok ki oğlum zaten. Kız senden hoşlanıyor.
Abi ne önemi var, olur mu? Yani söyleseydin sinemaya falan gitmezdim Yasmin'le.
E niye böyle bir şey yapasın?
Niye? Yani arkadaşlarımın hoşlandığı kızlarla sinemaya gitmek pek benim tarzım bir şey değildi o yüzden.
Oğlum ben senden böyle bir şey istemiyorum. Öyle aranızda kara kedi gibi dolanmak da istemiyorum.
Yani bana sorarsan bu senaryodaki kara kedi benim. Ya ayrıca tamam Yasmin iyi kız, güzel kız. Ama yani öyle aşırı etkilenmiş de değilim ben.
Mahir sen anlamadın galiba. Kız senden hoşlanıyor. Benden değil. Yani öyle gidip de kıza arkadaşımın aşkısın tribi falan yapmanı da istemiyorum. Üzülmesini istemiyorum çünkü, tamam?
Tamam kankacığım, yapmam merak etme. Ama Yasmin konusu bu noktada benim için bitmiştir. Bizde de racon böyle Tolga kardeş. İşine gelirse.
Hayır ben senden öyle bir şey istemedim.
Ya tamam, kapandı konu. Bak saatlerdir bir şey yemiyorum. Menemen yapacağım. Sana da yapıyorum. Çay da koyuyorum. Güzelce otururuz ha.
Bak yanlış yapıyorsun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.